Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Ülkü. Doğal taşlardan tasarımlar yapıyorum. Bugün sizlere hem kendimi tanıtıp hem de yaptığım tasarımlar hakkında kısaca bilgiler vermek istiyorum.
Takı işine ben nasıl başladım? 2017 yılında eşim akciğer kanseri ameliyatı oldu. Kemoterapi oldu. Uzunca bir süre işsizlik bir dönemi başladı. Benim bir şeyler yapmam gerekiyordu. Hem evimi geçindirebilmek için hem de ayakta kalabilmek için çocuklarım okuyor, evim kira. Takı tezgahı başvurusunda bulundum. İlk önce hazır ürünler aldım, sattım bijuteri tarzında. Doğal taşlara yöneldim. Instagram üzerinden müşterilerin isteklerine göre ürünleri hazırlayıp göndermiş oldum. Mesela şu anda da elimde şöyle bugün kendi kafamdan tasarladığım, önümüz yılbaşı olduğu için yılbaşında kırmızı bilekliğin uğur getirildiğine inanıyor. Bu mavi de turkuaz şans taşı. Kırmızı ve şans taşını birlikte kullandım. Önümüzdeki yılbaşı için konsept hazırladım. Yani bunları satacağım, deneyeceğim bakalım. İnşallah müşteriler tarafından da sevilir. Bir de böyle hematitten sinir, stres ve gerginliği alan, tansiyona, uykusuzluğa iyi gelen doğal taş bilekliklerimiz var. Yani bunları da yeni tasarlamış oldum. Şöyle bir bayağı bir modelleri var. Şu modeli hem bayan hem erkek takabilir. Bu belki genişleri daha çok erkekler tercih eder. Şu anda bunlar. Tezgahımda daha da çok fazla ürünlerim var. Bir de elimde Miyoki boncuklardan bileklikler yapıyorum. Onları da genellikle çocukların sevdiği çizgi film karakterlerinden yapıyorum. O şekilde satıyorum. Tezgahımın bir tarafı doğal taş, bir tarafı da biraz hazır bijuteri olarak farklı ürünler getirdim. Takı tezgahımın görselini de koyabilirim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bu benim ilk videomdu. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınız benim için değerlidir. Elimden geldiğince onları okumaya gayret ederim. Yaptığım işi tanıttım. Bu işe nasıl başladığımı tanıttım. Biraz heyecanlı, biraz acemilik olmuş olabilir. Kusur bulmayın lütfen bende. İlerleyen günlerde yaptığım işlerin videosunu çekeriz. Tezgahımdan çekimler alırım. Günlük hayatımdan çekimler alırım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Benim izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.